Önceliğim güvenlik diyorsanız şimdiki haberimiz sizi yakından ilgilendiriyor. Uluslararası Güvenlik Fuarı kapılarını İstanbul'da açtı. Güvenlik teknolojisinin son örneklerinin sergilendiği fuarda gizli kameralardan akıllı ev sistemlerine yok yok.
Güvenlik kameraları, akıllı evler, gizli görüntüleme sistemleri. Yeni teknolojinin son örnekleri İstanbul'daki Uluslararası Güvenlik Fuarı'nda görücüye çıktı. Güvenlikle ilgili her türlü ekipmanın sergilendiği fuarda en çok gizli görüntüleme sistemleri ilgi çekti.
Günlük hayatta kullanılan bu aksesuarların aslında tümü birer gizli kamera, ancak onlardan biri var ki diğerlerinden daha ilginç. O da elimde görmüş olduğunuz bu kamera. Bu kameranın özelliği dünyanın Full HD kayıt yapabilen en küçük kamerası olması.
Tabii ki ilgi çekici. Çok güzel ufak kameralar var. İlgi çekmemesi mümkün değil.
Peki fark edilmesi de herhalde zor kameralar bunlar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Kravata takılan kulaklık şeklinde falan.
Konu güvenlik olunca yangına karşı alınacak tedbirler de ön plandaydı.
Ürünün özelliği bu jel boğma ve oksijeni kesme ve soğutma özelliğiyle yangını kontrol altına alıyor, söndürüyor.
Güvenlik teknolojisinin geldiği noktayı göstermesi bakımından akıllı evlerde görülmeye değerdi.
Akıllı binalar oluşabilecek riskler konusunda da ev sahiplerine uyarıyor. Örneğin şu anda doğalgazı açacağız evde. Bakalım doğalgaz kaçağında akıllı ev ev sahibini nasıl uyaracak? Şu anda doğalgazı açtık, gördüğünüz gibi sensör otomatik olarak ev sahibine haber veriyor şu anda. Aynı zamanda binanın vanası da otomatik olarak doğalgazı kesiyor. Doğalgaz kaçağı vananın kapanması sayesinde önlendi, ancak sistem bununla da yetinmiyor. Gördüğünüz gibi sistem binanın güvenlik görevlilerine otomatik olarak haber veriyor ve böylece sağlık görevlilerinin olay yerine anında intikal etmesi sağlanıyor.
Müstakil binalara uygulanamayan akıllı ev sistemlerinin maliyetleri ise metrekareye göre değişiyor.
Bir akıllı dairenin maliyeti nedir?
Şimdi bizim 90 bin liradan 390 bin liraya değişen seçenekte konutlarımız var.
Fuar 22 Eylül'e kadar ziyaret edilebilecek.